Gelin Kings Dünya Kupası'nın ilk şampiyonu olarak birlikte tarih yazalım.
Haykırıyorum, bağırıyorum, sevinçten çıldırıyorum. Türk futbolunda bir dönemeç, Türk futbolunda bir devrim, Türk futbolunda bir devrim. Harikasınız. İşte Türkiye'ye bu yakışır. Türkiye Cumhuriyeti'ne bu yakışır.
Can. Burak Yılmaz hareketlendi. Cenk Tosun girdi araya. Savunmada bir hata. Kafa ve gol!
Lan bu kakası germeyin oğlum, dur lan. Beni germeyin oğlum.
Gol! Cenk Tosun! Cenk Tosun'un golü! doksan dakika bu golü bekledik.
Semih, top bizde kalsın. Hadi Tuncay, mükemmel yere top.
Aferin be.
Şimdi Arda'yla geliyoruz.
Kazım devam Kazım.
Bir son dakika gol.
Manyak pastı bu arada, bak görüyor musun? İşte bak, yetenek böyle bir şey. Bizde ben tam olarak aradığım yetenekler böyle.
İşte Türkiye, işte Euro iki bin sekiz. Gol doksan.
Hamit'in ortası. Cenk kaçırıyor Nihat! Gol! Gol! Nihat, Nihat, Nihat! Gol, gol, gol! Gol! iki iki! iki iki! Şimdi pas Nihat, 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 Nihat! Gol! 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 Nihat çıktı.
Bu arada siz bir şey bilmiyorsunuz. Ben gerçekten ne kadar futbolla alakasız da olsam maç izlerken aşırı heyecanlanıp aşırı yükseliyorum. Yani böyle hani bağıranlar, yumruklayanlar, böğürenler var ya, onlardan biriyim. Yani bir dönem çok yoğun Fenerbahçe maçlarını izliyordum. Fanatiktim bir ara yani, böyle ortaokul lise arası bir şeydi. Duramıyorum yerimde yani, çok heyecanlanıyorum. Sonra merakım olmadığı için koptu ama mesela şu an bile izlerken bir de iki bin yılında tabii çok yükselmiştik böyle. Sonra koptu benden. Öğreneceğiz abi Mayıs'ta. <laughs> Alex'in olduğu zamanlar. Çok gaza geliyor insan ya.
Çekler yıkılıyor. Türkiye çeyrek finale gidiyor. Çeyrek finale gidiyor. Viyana'ya gidiyor.
Voleybolda da öyleyim yani. Bence bunun futbolla veya başka bir ne bileyim sporla alakası yok. Tarafı olduğum, tuttuğum bir takım varsa, hele ki bir de böyle globalse, e, milli kaynak varsa işin içinde çıldırıyorum.
Viyana'ya. Nihat, inanılmaz bir görüntü var.
Gelecek Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor. Gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor.
<laughs> Bak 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 bu işte bu bu. Bu buna dönüşebiliyorum bazen bak. Dayıya bak.
Gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika seksen dokuz. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor.
Dakika seksen dokuz.
Yedeğiyle, malzemecisiyle, doktoruyla herkes tek yürek oldu sevgili seyirciler. Konya'da herkes ayakta. Selçuk'un frikik golü, dakika seksen dokuz.
Leko oyuna girmek için kenarda bekliyor. Monakolu futbolcu. Ceza
A spor firmasının insan kaynakları sorumlusu yazdı forma için. Aa! beş bin tane. <laughs> beş bin forma. Kaç para? Dur lan dur. Kaç paraymış? <laughs> Seri para için.
sahasına doğru. Gol attı. Hey yavrum benim be. Bebeğim benim be.
Kaç adet gider? Gider mi beş yüz tane? Ya öyle demeyin oğlum. Gönülden söylemeyin şunu. O zaman dur şöyle soralım. Anlık üretim. İhtiyaç halinde on k az, abartmayın oğlum. Fenerium o kadar.
Arasındayız. Şenol Güneş ve işte Osaka'dayız. Nagaistan'da muhteşem bir sevinç. Altın gol altın. Unutulacak bir gol değil bu. Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler.
Vay şia. Bak bu videodan sonra bunları izlettirip izlettirip birinci grup <laughs> elemesinde bizi götü koyarlarsa, şutlarlarsa neyse ya aman. Aa bas kırmızıyı. Ya sonuna bak.
Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyon. Ve rulet yapacaksınız.
Bunu aslında biz olsak orada kavga da çıkartırdık ya. Evet. Düşük bütçe edit. <laughs> E abi yani tamam kulüp başkanıyız falan ama bütçemiz yok. Anca bu kadar. Bunlar neymiş lan?